Merhaba, ben Abdullah Yıldırım. Daha önce sizlere alış için doğru noktaları nasıl tespit ederiz diye doğru alım noktaları adlı bir video paylaşmıştım. Öncelikle bu videoyu göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Beğendiğiniz bir video oldu. Bugün de size bir başka merak edilen konu olan nereden satış yapmalıyım? Satış için doğru noktalar, doğru bölgeler nerelerdir? Bununla ilgili bir eğitim paylaşmaya çalışacağım. Umarım yararlı bir eğitim olacaktır. Bu arada yeri gelmişken henüz bu kanalı takip etmeyen ancak şu anda izleyen konuklara kanalı takip etmelerini öneririm. Çünkü bu kanalda zaman zaman piyasalarla ilgili günlük yorumlar, anlık yorumlar da yapabiliyorum. Bu kriptolar olabilir, değerli metaller olabilir, hisse senetleri de endeks yorumları olabilir. Bu nedenle takip etmenizi öneririm. Eğitim videoları da var tabii ki. Aynı zamanda bu videoların bir an önce size ulaşması için de bildirimleri açmanız, yani zile basmanızın sizin yararınıza olacağını hatırlatmak isterim dedikten sonra her zamanki konuştuğumuz Bitcoin grafiği üzerinde bu eğitime başlayalım değerli arkadaşlar. Dediğim gibi bunun Bitcoin olması tamamen öylesine seçilmiş bir şey. Bu bir endeks de olabilir, altın grafiği de olabilir. Hiç problem değil, kurallar aynıdır. Bu bir haftalık grafik, aylık da olabilir, günlük de olabilir, saatlik de olabilir. Bu tamamen sizin trade algınızla alakalıdır değerli arkadaşlar. Eğer sık trade eden, sık işlem yapan birisiyseniz günlük grafiği seçebilirsiniz. Ya da seyrek işlem yapan bir tradersanız, hani ayda bir kere, işte ne bileyim yılda bir kere, birkaç yılda bir vesaire gibi işlem yapansanız haftalık grafikleri tercih edebilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Kural her zaman aynı. Destekler, dirençler aynı mantıkla çalışıyor değerli arkadaşlar. Peki bu bir haftalık grafik. Dolayısıyla biz burada ana trendle ilgili satış yerlerini, doğru satış yerlerini konuşmaya çalışacağız. Tabii ki arada da ara trendler olacak. Zaman zaman onları anlatacağım ama çok fazla kafanızı karıştırmak istemediğim için sizin de gördüğünüz belki ara trenddeki satış noktalarının bazılarını atlayacağım. Bazılarına yeri geldikçe değineceğim belki. Ama esas takip etmeye çalıştığımız bizim ana trenddeki satış bölgeleri olacak. Peki en baştan başlayalım Bitcoin'in. Bakın şurada bir destek görüyoruz değil mi? Şöyle bir destek var. Burada bir desteğin oluşumunu görmüşüz. Daha önce destekler, trendlerle ilgili ya da dirençlerle ilgili, trend nasıl çizilir ilgili henüz benim videolarımı izlememiş olan varsa mutlaka o videomu izlesin. Çünkü destek ve dirençleri çizerken yadırgayabilir, niye böyle çizdi acaba diye muhakkak o videoyu izleyin. Hatta koyabilirsem şimdi sağ üstte onunla ilgili bir link de koyayım. Destekler, trend nasıl çizilir, direnç nasıl çizilir, bu videoyu öncelikle onu izlemenizi öneririm. Peki burada bir direnç var. Biliyorsunuz Satış noktaları dirençlerin, desteklerin kırıldığı noktalardır çoğunlukla. O nedenle desteği çiziyorum. Burada bir destek var. Bunun altına gelirse satışı düşünebilir bu orta vadeli, orta uzun vadeli yatırımcı. Henüz buraya kadar altına gelmedi. Peki bu acaba böyle uzatılmalı mı? Şöyle uzatılabilir. Ancak şurada bakın hareket sertleşme ve dikleşmeye başladı. O zaman yeni bir trend oluşmaya başladı. Hemen bu trendi şöyle çizmeye çalışalım. Şöyle bir trend oluşmaya başladı bakın arkadaşlar, değil mi? Burada böyle bir trend oluştu. Aslında burada bir hafiften orta vadeye girdim. Yani biraz position trading'den biraz daha sık işlem yapmana girdim ama göstermek için yaptım bunu size. Hemen burada bize direnç desteği aşağı doğru kırdığı için bir sat sinyali üretti. Şöyle yaklaşalım bakalım. Henüz burada bir sat sinyali yokken şunu şöyle biraz daha dikkatli çizelim. Şöyle yapalım. Biraz daha üzerine çizince. Burada bir sat sinyali oluştu. Sat sinyali nereden oluştuğunu düşünüyoruz arkadaşlar. Bu destek çizgisinin, şöyle desteği biraz daha hassaslaştıralım. Şöyle kapanışlara dikkate aldık. Şöyle bir destek oluşturduk. Evet görüyorsunuz burada da bir günlük grafikte bakarsanız burada bir destek var aslında. Kafaları çok karıştırmayalım, çok detaya girmeyelim. Şurada bu desteğin kırıldığını, zorlan denendiğini, şurada denendiğini hemen şöyle kırar kırmaz satmıyoruz. Hemen bakın şurada satmıyoruz. Kırar kırmaz satmıyoruz. Ne yapıyoruz? Mumun aşağıda kapandığını görmemiz gerekir. Yani bir kapanış olmasını gerekir. Yani alıcı ve satıcılar bu desteğin altında uzlaşmış olmaları gerekir. Yani biz artık bu desteğin altında uzlaşıyoruz demesi gerekir. Yoksa anlık indi çıktı, tamam bir nedenden dolayı bir haber olabilir, bir başka bir şey olabilir. İndi çıktı, bunu çok önemsemiyoruz. Dikkate alıyoruz ama önemsemiyoruz. Ya da harekete geçmiyoruz. Ancak bunun altında bir kapanış olduğu zaman bundan rahatsız oluyoruz. Acaba pozisyonumuzu kapatsak mı diye düşünüyoruz. Bu çok kısa bir mumsa yine göz ardı edebiliriz. Ama biraz uzun bir mumsa ve ikinci kez bağımsız bir mum oluyorsa pozisyonumuzun bir kısmını burada kapatabiliriz. Değerli arkadaşlar, yine beni tanıyanlar iyi hatırlayacaklardır. Alış ve satış işlemlerimizi parça parça yapıyoruz. Herhangi bir yatırım enstrümanında örneğin 100 liralık bir portföy yapmayı düşünüyorsunuz. O yatırım enstrümanı ile ilgili hepsini bir anda almıyorsunuz ya da hepsini bir anda satmıyoruz. Parça parça. İlk sinyalden itibaren parça parça alım yapıyoruz. Evet, burada ilk sinyalini üretti ve biz bir miktarını sattık buradaki pozisyonumuzun. Bir başka mum daha oldu. Belki birazını daha sattık. Örneğin 100 liralık 100 birim vardı. 3 birimini sattık, 4 birimini sattık, belki de yarısını sattık. Tamam.
Sonra burada da belki pozisyonu kapattık. Ya da çok büyük bir düşüş olmadığını gördüğümüz için bıraktık. %50 ile mala devam et, %50 malla devam ediyor olabiliriz. Tekrar bir çıkış trendi oluşmaya başladı. Yeni bir destek çiziyoruz. Tekrar altına. Şurada bir destek oluşan bir trend daha var. Şöyle. Ne kadar zorluyor değil mi? Şöyle bir trend daha var. Bir taraftan da sattığımız ürünleri bir önceki eğitimle birleştireceğim zaman zaman. Bir taraftan da sattıklarımızı şuradan yerine koymamızla ilgili bir uyarı var. Yani burada bir direnci de geçiyor. Hem nereden satmalıyız eğitiminin yanı sıra bir taraftan da canlı bir şekilde hep satma pozisyonu olmaz. Canlı bir şekilde sattığımızı yerine koymaktan da bahsedeceğim. Bakın burada da burayı niye çizmedim? Lütfen onu <laughs> soranlar gitsinler, destek, direnç nasıl çizilir o eğitim mutlaka izlesinler. Hadi kısacık bahsedeyim. Bakın burada sert bir çıkış var. Trend burada. Ama çok sert bir geri dönüş var. Yani burada şu diğer oluşan hareketlere daha çok dikkate alıyoruz. Buradaki dalgalanmayı değil. Ana buradaki trendi görmeye çalışıyoruz. Burada böyle bir trend var arkadaşlar. Böyle bir trend var bakın. Şöyle bir yatay. Yani burada böyle bir direnç var. Geçilemeyen bir direnç var. Geçilemeyen direnç var. Tamam mı? O nedenle trend burada. Ya da direnç burada. Peki ne yaptık? Burada sattıklarımızı belki biraz daha pahalıdan prensiplerimize uyarak yerine koyduk. Çünkü bu kişi daha sık trade etmeyi tercih ediyor. Uzun vadeli trader olsaydı burada belki hiç pozisyonlarını kapatmayacaktı. Belki kapatmayacaktı. Peki. Tekrar şurada yaptığımız satışı, şu bölgede yaptığımız satışı buradan yerine koyduk. Evet, bir miktar daha az koyduk. Yani bu trade'den bir miktar zarar ettik ama risk aldık. Riski almadık. Ne olacağını tam bilmiyorduk çünkü. Yani aslına bakarsanız zaman zaman risk primi diye adlandırdığımız zararlarımız olabilir. Stop loss da bunlardan bir tanesidir değil mi değerli arkadaşlar? Yani yatırım yaptığınız bir enstrüman, 100 liradan aldığınız bir enstrüman, diyelim ki buna 80 liraya bir stop loss koydunuz, 80'in altına düşerse satarım demiştiniz ve 80 liranın altına 79 lira, 78 lira, 75 lira oldu, stop loss yaptınız ve zarar ettiniz. Bu bir sigortasıdır. Çünkü o enstrüman belki sizin stop loss koyduğunuz yerden çok daha aşağılara, 50'lere, 20'lere düşecekti. Sizi belki bir iflastan ya da çok daha büyük zararlardan koruyacak dedikten sonra burada tekrar yerine koyduk onu. Aldığımız ürünleri. Devam edelim. Bu defa şu direncin artık görevi bitti, tamamlandı. Şurada bir hızlı bir zorlama var. Bunu mum kapanışı olmadığı için altta kapatmadım pozisyonumu. Hemen şöyle revize ettim tekrar direncimi, desteğimi. Şöyle uzattım bunu. Altta bir mum kapanışı olsa yine stop loss olacaktım. Şu işi bitenleri kapatıyorum. Bunda işi bitti. Bunda işi bitti. Buraya geldim. Şimdi bakınız. Bir de bizim buradan gelen bir desteğimiz var.
Artık değerli arkadaşlar şu desteğin, şu kırmızı desteğin çok fazla bir önemi kalmadı. Çünkü bu destek neredeyse buralardan itibaren yani 2013'ten 2015'e kadar 2 yıl boyunca hiç ziyaret edilmemiş. Çok önemi kalmadı. Tabii ki önemi var ama çok önemi kalmadı. Çünkü yanıltabilir bizi artık. Çünkü çok daha fazla şuralarda bir kez daha temas etmiş olsaydı belki o zaman daha önemseyecektik. Peki buradaki desteği de şurada kırdıktan sonra biz pozisyonumuzu yine kapattık. Şöyle yakından bakalım nasıl kapattığımıza yine, nasıl kapatacağımıza. Hassaslaşlık çizgimizi düzelttik. Şuraları direnç olarak kabul ettik. Ve burada pozisyonumuzu destek olarak, özür diliyorum, destek olarak kabul ettik ve burada desteği kırdıktan sonra uzun bir belirgin mumla kırdıktan sonra kapattık. Daha sonra ne kadarını kapattık? Yine elimizde 100'e tamamlamıştık ya şurada aldıklarımızı. Yine diyelim ki ya da 10 tane tamamlamıştık ya 2 tanesini sattık diyelim ki. Sonra şurada bir yatay, şu uzun mumda bir 2 tane daha sattık. Sonra ne zaman satacağız? Bakın önemli burası. Daha düşüğüne, bir önceki düşüğün, şuradaki düşüğün, şuradaki düşüğün, şuradaki bir önceki en düşüğün altında kapanışlar gerçekleşirse artık pozisyonumuzu tamamına yakını kapatabiliriz buralarda. Artık pozisyon taşımıyoruz. Yine evet buradaki çizimi anlaşıldığını düşünüyorum. Hangi parçalarla satılacağını. Tekrar bu geçmişte görev bitenleri kapattım değerli arkadaşlar. Şimdi yine yeni bir al sinyali üremesi lazım ki tekrar desteklerimizi çizelim, değil mi? Şurada bir tane direnç görüyorum. Şurada işte bir trend var burada. Zorlanıyor, geçemiyor, zorlanıyor, geçemiyor, zorlanıyor. Geçti, retest yaptı ve biz burada aldık. Tamam. Bir önceki eğitimi hatırlayın. Alınması yapılırdı. İşte bunda tekrar etmeyeyim şimdi. Lütfen <laughs> izlemeyenler orada ölsünler. Alımımızı yaptık. Retest'ten emin olduktan biraz daha aldık. Ve tüm pozisyonumuzu artık bir önceki higher high en üstü bir önceki yükseğe de geçtikten sonra pozisyonlarımızı tamamladık. Artık burada alım yaptık. Şimdi nerede satacağız? Bakın burası çok önemli arkadaşlar. Burası çok önemli arkadaşlar. Şimdi şurada hemen bir destek oluşuyor değil mi? Şöyle bir destek var. Bakın çok dikkatle izleyin burayı. Aman gitmeyin. Genellikle videonun ilk 5-6 dakikasına hemen gitme eğilimli olanlar var. 10. dakikaya geldik. Sakın gitmeyin. Çok önemli. Şimdi bakın desteğimiz burası. Yükselmeye başladı desteğimizden. Wow, yükseldi yükseldi. Heyecanlanmaya başladık. Adrenalin çıktı. Genellikle bu duyguyu yaşıyoruz. Şuraya geliyoruz. Uf, çok çıktı ya. Yeni bir kanalı acaba burada satmalı mıyım? Çok çıktı. Yani ne kadar çok çıktı? Yani işte 1300'lerden 2000'lere, 3000'lere çıktı. 3 katına çıktı.
Sevgili arkadaşlar, yeni bir trend oluşuyor olabilir. O nedenle bize sat sinyali üretilmedikten sonra satmak için her zaman erken olabilir. Tabii ki tepe noktalarını bulmak da mümkündür ancak bu konuya çok fazla girip kafanızı karıştırmıyorum. Bir gün Fibonacci'lerle ilgili ya da farklı osilatör, indikatörler bize hani zirveyi gösterebilecek olan, olası tepeleri gösterebilecek olan, olası dirençleri gösterebilecek olan eğitimleri bir gün paylaşacağımı düşünüyorum ama şu an sadece ve sadece trend çizgileriyle alım satım kararını konuşuyoruz sizinle. Diğer doğru alım yeri neresi olur videosunda da aynı şeyi yapmıştım. Mutlaka bu alım satım kararlarınızda sadece bunlarla değil başka araçlarda, örneğin ağırlıklı ortalamalar, hareketli ortalamalarla da destekleyebilirsiniz alım satım kararlarınızı. Çok da doğru bir enstrümandır hareketli ortalamalar. Bununla destekleyebilirsiniz. Ben çok fazla araç kullanarak kafanızı karıştırmak istemiyorum. Mümkün olduğu kadar sade enstrümanla, sade araçlarla alım satım kararlarının bu eğitim videosunda satım kararının hangi mantıkla, hangi şekilde, hangi düşüncelerle verilmesi gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. Dedikten sonra değerli arkadaşlarım, burada desteğimizi çizdik. Şimdi destekten uzaklaştık, adrenalin yükselmeye başladı. Satmalıyım, satmamalıyım. Hatta şurada sert bir hareket yaptık, korktuk, sattık falan derken burada birilerinin daha elinden aldılar. Bir tuzak yaptılar ve tekrar çıkışı devam etti. Aslında burada yeni bir trend oluşuyor. Şöyle bir trend oluşuyor. Şimdi diyorum ki bunun altına düşerse satarım. Şimdi şuraya kadar çizdim bakın. Buraya kadar çizdim. Sonra şu oluştu. Çıkmaya devam ediyor. İyi ki satmamışım dedik içimizden. Bu defa şunu arkadaşlar çok daha az dikkate alıyorum. Çünkü bu anlık düştü ve geri çıktı. Şunu daha çok dikkate alıyorum ve trendi şuradan çizmeye başlıyorum. Tıpkı az önceki şurayı, trendi çizerken şurayı niye dikkate almadım dediğim gibi hatırlayacaksınız. Videoda merak eden geri dönebilir. Şimdi bakın şuranın tamamını almadım. Böyle devam ettim. Artık bundan sonra bizim desteğimiz burası. Bu desteği kırarsa biz pozisyonumuzu kapatabiliriz. Şöyle baktığımız anda şöyle ince ayarını yapalım. Değil mi? Şöyle ince ayarımızı yaptık. Yaklaşalım da öyle yapalım en güzeli. Şunu tam olarak dikkate almamıştık. Şurada bir destek düşündük. Şu uzun mum bizi tamam dedik, bunun niyeti kötü ve pozisyonumuzu şurada kapattık. Burada reteste geldi. Kapatmaya devam ediyoruz, devam ediyoruz, devam ediyoruz. Çok kritik bir yer var arkadaşlar burada. Umarım ayrılmamışsınızdır. Ayrılanlar bunu duyamayacaklar. Videoyu bırakanlar. Bakın yaklaşıyorum biraz daha. Biz burayı kırdıktan sonra reteste satmaya devam ediyoruz. Nasıldı? Parça parçaydı ya. Parça parça satmaya devam ediyoruz. Ama giderek yükselmeye başladı. Nereye kadar önemli biliyor musunuz arkadaşlar? Neydi kuralımız? Bir önceki tepeyi geçerse eğer şurayı hemen düzelteceğim. Burası bir direnç oldu artık. Şu.
Bunu da yeşil yapalım. Dirençleri yeşil yapıyorduk. Evet. Eğer burayı geçerse ki aynı zamanda bakın kırdığı destek de burası. Hem kırdığı destek burası kırmızı. Artık direnç oldu burası. Hem de bir önceki en yükseğin üstünde bir kapanış yapmaya kalkarsa, evet burada geçen hafta paylaştığım, hafta sonu paylaştığım tweette anlattığım gibi bir ayı tuzağına maruz kalmışızdır. Tekrar pozisyonlarımızı alırız. Eğer bu kırmış olduğu şu kırmızı desteğin üzerine çıkarsa ve bir önceki en yüksek higher high dediğimiz en yüksek bir önceki, hemen şu değil, bir öncekinin üzerine çıkarsa, bir önceki yükseğinin üzerine çıkarsa eğer biz pozisyonlarımızı tekrar kapatırız. Yani satış pozisyonumuzu durdurur, sattıklarımızı geri yerine koymaya başlarız. Hadi bakalım onu da anlatalım kısaca. Burada birazını geri koyarız. Şuradaki tepeyi geçerse tamamını geri koyarız. Tamam, şu tepeyi de geçerse. Dedikten burada öyle bir şey olmamış. Ama çok güzel bir örnekti. Bunu değinmeden geçemedim. Umarım anlaşılmıştır. Evet, biz ne yaptık? Bu tepede geçemeyince içimiz rahatladı. Eğer elimizde bir miktar mal kaldıysa onu da şu siyahta sattık. Olmadı bu siyahta sattık. Olmadı arkadaşlar, elimizde hala bir şeyler varsa bir önceki kırmızı tekrar bir önceki en düşüğün altında bir kapanış gerçekleşirse hepsini sattık. Tamam arkadaşlar, elimizde artık bir şey kalmadı. Şimdi ne yapacağız? Yeni dirençler çizmek, destekler çizmek için elimizde mal olması lazım. Yeni destekler çizmek. Şimdi artık rahatız biz. İster düştüğü kadar düşsün. Destekler çizmeye ihtiyacımız yok. Ha, dip avcılığı yapabilir miyiz? Yaparız tabii ki ama dediğim gibi macera aramak istemeyenler için şu anki eğitimim dip avcılığı ilgili başka teknik özellikle de biliyor olmamız gerekir. Veya biraz daha risk iştahımızın fazla olması gerekir. Hemen bunları siliyorum. Çünkü artık elimizde bir şey kalmadı. Bir şey olması için bir alım yapmamız lazım değil mi değerli arkadaşlarım? Hadi alım yapalım. İşte şurada bir önceki videoları izlemeyenler izlesinler. Şurada aldık sattık çok işlem yapan birisi. Şurada bir yerde mesela alım deneyebiliriz. Hatta şurada şöyle daha güzel gözüküyor bu. Biraz da az riski var. Şurada bakın trend daha hoş sanki. Şöyle değil mi? Evet. Burada. Şurayı yine yok saydık. Çok ilginç değil mi Abdullah Yıldırım? Aa, tepeden şöyle çizmedi. Çizilebilir oradan ama daha sık artık şey yap. Burada biz trendi artık trend oluştukça revize ediyoruz çizgimizi. İşte trendi en güzel anlatan şudur. Lütfen bu videoyu izleyip de henüz benim trend, destek, direnç nasıl çizilir videomu izlemiş olanlar mutlaka geri dönüp izlesinler. İşte trend burada şu arkadaşlar. Böyle düşmüyor mu aşağı? Böyle düşüyor aşağı işte. Bunu kırarsa biz alacağız. Evet, bunu kırdı ve burada aldık. Hemen destek çizmeye başlıyoruz.
Şunu silelim artık. Ürünü aldık. Şurada hemen destek çizmeye başlıyoruz. Şöyle bir destek işte. Hemen düzelteceğim, merak etmeyin. Şöyle bir destek çiziyorum. Şöyle. Bir tane burada destek var. Burası arkadaşlar kısmen bir yatay bölge olduğu için çok sinyal üretecek biliyorum. Şimdi bakın şurada bir destek çizdim. Şöyle bir şey aşağı yukarı değil mi? Aşağı yukarı böyle bir şey. Burada sattım. Burada sattım bunu. Şöyle de çizebilirim. Şöyle de çizebilirim. Şöyle fena değil. 1, 2, 3, 4 kırdı. Retestini yaptı. Bizi heyecanlandırdı tekrar alsak mı diye. Bakın kapanış yapmadı bir önceki tepenin üzerinde. Hemen şöyle deminki örneğin benzeri bu değerli arkadaşlarım. Hemen çiziyorum. Şöyle bakın. Şöyle yaklaştıralım. Geçmemiş bir önceki tepeyi. Dolayısıyla yerine sat, yani şurayı kırdıktan sonra şurayı kırdı. Uzun bir mum yaptı, sattım. Bir miktar. Kaç tane vardı elimde? 10 tane vardı. Bir tanesini ya da iki tanesini sattım. Bir hafta daha geçti bu kırmızının altı. Şu beyaz mum beni çok heyecanlandırdı. Bu haftayı pas geçtim. Belki burayı da pas geçtim. Kapanışını bekledim. Kapanış yapamadı üstünde. Yapsaydı satmış olduğum iki taneyi yerine koyabilirdim belki burada. Tekrar alıma geçebilirim. Kapanış yapamadı. Şu siyah mumda, mum mum anlatıyorum derdik. Şu siyah mumda artık birkaç tane daha sattım pozisyonda. Ondan sonra neydi kuralımız? Çok bakın. Çok kolay aslında değil mi? Ondan sonra bir önceki tepenin şuranın altında bir kapanış varsa çok bariz, çok bariz arkadaşlar. Artık elimdekileri sattım. Doğru mu? Sattık elimizdekileri. Biraz mikro trend gibi oldu. Çok fazla position trading'e dönmedik ama çok detaylı şey oldu. Bu arada süre 20 dakika oldu. Umarım gitmediniz. Çok da fazla uzatmayıp son birkaç örnekten sonra kapatacağım arkadaşlar videoyu. Çünkü sıkılıyorsunuz biliyorum. Hemen bunları kapatalım tekrar. Şuraya çizelim. Artık elimizde ürünleri sattık. Yeni alım noktasını bekliyoruz değil mi? Yeni alımı ne yapıyoruz? İşte şuraya bir direnç koyuyoruz. Bu direnci geçtikten sonra alıyoruz. Değil mi? Aldıktan sonra işte parça parça alıyoruz. Sadece burada 1-2 parça anca alabildik veya 3-4 belki yarısını aldık. Ama şurada tekrar oluşurken bu destekleri çiziyoruz. Bakın şurada oluşurken destekleri çiziyoruz. Şöyle bir destek çizebiliriz değil mi buraya? Şöyle bir destek çizdik. Bu mum bir tane bu şurada bir tereddüt ettik ne oluyordu? Şurada biz iyice heyecanlanmaya başladık. Şu uzun mum olduğu için yukarı toparlama ihtimali çok daha zayıf olduğu için ve kapanış burada gerçekleştiyse önemli miktarda aldığımızı sattık. Yani şurada aldığımızı neredeyse yaklaşık minimum bir karla ya da belki de zararla, neyse heyecanla bilmiyorum ama şu an görünen minimum bir karla sattık pozisyonumuzu. Yani zaten çok az almıştık, aldıklarımızı burada kapattık. Yani çok az alabilmiştik. Aldıklarımızı burada kapattık. Olmadı burada kapattık. Bakın 1-2 hafta geçiyor. Herhalde burada kapatabiliriz değil mi? 2 hafta içerisinde. Ve bu pandemi haftası arkadaşlar. Pandemiye birçok değil mi? Birçok kişi, Bitcoin'den bahsedelim hadi bakalım. Şimdi birçok kişi malda yakalandı.
İşte bu aslında trendleri çok iyi takip etseydik böyle bir şeyden etkilenmeyebilirdik. Çünkü pandemi dibi ilk şu Çin'deki haberler gelmeye başladığında hareket oldu. İlk tohumları orada atıldı. Burada desteğini kırdığını hissetse, şunu kırmızı yapalım. Desteğini kırdığını hissetseydi eğer, fark edilseydi bu kapanırdı pozisyon. Şöyle tekrar bakalım yeni bir şey var mı arkadaşlar diyoruz. Hadi son olarak da son Bitcoin'deki canlı örnek olsun diye son kısmı anlatayım size ve uzatmayacaktım. 20 dakikayı geçmem dedim ama yine geçti. Yine gevezelik yaptık, geçti. Bakın burada destekleri görüyoruz. Hızlı hızlı çizelim. Birinci destek. İşte burayı kırdı, sattık. Şurada tekrar aldık. Direncimizi koyalım. Bu meşhur alım yeri, beni takip edenlerin birçoğu buradan istifade etti diye düşünüyorum. Çünkü burada bağıra bağıra ben direnç geçiyorum dedi arkadaşlar. 7500 falan da Bitcoin, 7000 8000'ler neyse işte. Şuralarda, şurada bakın desteği kırdı. Şurada bir iki işlem yaptık az önce, pandemiden kurtulduk. Hani şuraları da hatırlatayım, bakın şu kırmızı. Hatırladınız mı? Şu pandemiden de kurtulduk ve yeni bir trend kovalamaya başladık. Şurada kırmızı desteğimiz, tamam. Pandemiden kurtulduk şurada. Çünkü pandemi bitti, yükselmeye başladı. Şimdi şurayı geçememeye başladı. Ha dedik ki burada yeni bir direnç oluşturmaya başladık. O da bakın şöyle bir direnç hattı var galiba dedik. Geçemiyor, geçemiyor, geçemiyor. Burada geçemedi. Geldi yine burayı zorlamaya, direnç var, zorladı. Artık burayı geçerse beni al diyor yani, beni al. Evet, biz de burada aldık. Tekrar pozisyonumuzu yaptık. Retest yaptı. Retest'te bir miktar döndüğünü hissettik. Biraz daha aldık. Bir önceki tepeyi geçti. Bir önceki eğitim videosuna tekrar oldu bu arada, fark etmeden değil mi? O yüzden biraz uzattık, kusura bakmayın. Evet, burada da artık full maldayız. Çünkü bir önceki en yükseğinde geçti. Artık full maldayız. Ne zaman satacağız? Hemen bir destek oluşturmamız lazım. Silelim bunları, kafa karışmasın. Yeni bir destek oluşturalım. Şimdi neydi? Şuraya kadar full maldaydık retestten sonra. Hemen arkadaşlar desteğimizi çizelim. Buradan mı çiziyoruz? Hayır, buradan çizmiyoruz. Benim videolarımı izleyin. Şuradan çiziyoruz arkadaşlar. Bakın. İşte bu. Şurası bir destek. Şurası bir destek. Haftalık kapanış. Çünkü bunlar anlık hareketler. Anlık hareketleri biz trend oluşumunda çok etkili bulmuyoruz. Çoğu zaman bulmuyoruz. Trendi etkiliyor mu, etkilemiyor. Etkiliyorsa eğer tamam, ona göre kullanırız. Bakın trend burada şu. Şu bak trend. İşte bu trende paralel çizdim ben desteğe. Üstüne de direnç çizebilirim. Şunun üzerine bir direnç çizeceksem. Ya da kanalın üstünü çizeceksem. Bakın burası bir destek. Şuradan çizerseniz yanılırsınız arkadaşlar. Lütfen benim destek direnç nasıl çizilir videosunu, eğitimimi izleyiniz. Dönün geriye izleyiniz. Peki şimdi tekrar bekliyoruz. Nerede satacağız diye. Bu şimdi buraya kadar geldi. Şimdi burada direnci, burayı aşağı kırarsa satıyoruz. Baktık kırmıyor, yükseliyor. Bir aman Allah'ım, yine başımız dönmeye başladı. Yine başımız dönmeye başladı. Ne yapacağız? Baş dönüyor. Burada mı satmalıyım? Şurada satmalı mıyım?
Allah'ım ne olacak? Hayır, satmıyoruz. <laughs> Prensiplere uygun davranıyoruz. Ne zamanki desteğimizi kırarsa satacağız. Bakın şöyle çiziyoruz. Çizmeye başlıyoruz destek. İşte yeni desteğimiz bu dikleşen kanalın desteği artık buralarda bir yerde arkadaşlar. Bakın şöyle bir yerde. İşte burayı kırdı. İşte 1, 2 yaklaştı, döndü ve şurayı kırdı. Hani belki şurayı kırdı. Nasıl arzu ederseniz şuralarda artık zaten bir başka sinyali de var. Tepe var. Geçemiyor arkadaşlar. Bakın. Bu tepeyi de geçemiyor. Artık o günlere geri dönsek görecektik. Bakın ben paylaşmıştım buralardan falan arka uyarılar falan da gitmişti. Ya buralar son olabilir mi diye ama işte o sıralar takipten çıkan, hani fanatik bağlı <laughs> enstrümanı takipten çıkan takipçilerim olmuştu. Peki burada bakın kırdı. Bir miktarını sattık elimizdekilerin. Biraz daha sattık, biraz daha sattık. Ve artık ha şurada tekrar çıkıyor mu acaba diye heyecanlanmaya başladık. Tekrar çıkıyor mu diye. Fakat bir taraftan da şunu devam ettiriyoruz. Bakın burada çok güzel bir direnç var aslında. 1, 2, 3. Artık şurada yani 49-50 binlerde muhtemelen epey bir kısmımız. Belki şurada tekrar aldık ama bir miktar aldık, acaba çıkıyor mu diye bakın hani zaman zaman küçük parçalarla alım yapıyoruz. Uzun mum olsaydı daha çok alırdık. Uzun mu küçük bir miktar aldık, hemen hemen sattık burada. Şurada ise elimizdekilerin neredeyse tamamına yakını sattık. Kalmadı. İşte şu an elimizde hiçbir şey yok. Böylece zararın şurada aldığımız, şurada al sinyalini hatırlayın. Şuradaki al sinyalini, hani böyle bağıra bağıra gelen al sinyalini, bu 8000'ler, Bitcoin 8000'de, Ethereum 250'ler falandı. O sıralara bundan 1,5-2 yıl önce benim takip eden arkadaşlarım hatırlayacaklardır. Tabii o zaman takipçi de çok azdı. Hala az gerçi ama o zamanlar al sinyalini üretmişti. Çok bariz bir al sinyali. Burada alınanlar işte bu da nedir? Bitcoin örneğinde 10 binlerde falansa işte bir miktarını 55 binlerde sattılar. Belki birazcık aldılar buradan. Biraz daha sattılar, sattılar. Epeyce bir yarısına kadar boşalttılar. Belki daha fazla boşalttılar, bilmiyorum. Risk algılarıyla alakalı. Şurada tekrar aldılar. Bir iki tanesini aldılar geri yerine. Ama şurada tekrar sattılar. Şurada alış denemesi yapmış olabilirsiniz. Sonra burası tarihin sayfalarına bir ne? Bunun adı neydi değerli arkadaşlar? Bir boğa tuzağı olarak girdi. Düştü. Elinde eğer Bitcoin varsa şurada net bir satış verdi artık. 1, 2, 3 buradaki uzun vadeli trend 2000'den gelen, 2000 Mart'tan gelen desteği de kırdı. Şurada retestlerini yaptı. 1, 2, 3 tane ve eldekilerin hepsini sattık. Sevgili arkadaşlarım, bir parça uzun bir video oldu. Umarım şu ana kadar sabırla dinleyenler olmuştur. Sabırla buraya kadar dinleyenler lütfen alta yorum yazsınlar. Ben sonuna kadar dinledim diye onlara özellikle teşekkür etmek istiyorum. Onlar daha çok faydalandıklarını düşünüyorum bu eğitimden. Umarım yararlı bir eğitim olmuştur. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Bir başka eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.